Ay bunların ikisi de birbirinden duygusuz. Sen bakma bunlara. Hele bas şu düğmeye. Ses ver.
Aha da bittik.
Her ihtimali düşündüm, bulamadım çaresini. Ya seni terk etmeliydim, ya vurmalıydım kendimi. Her ihtimali düşündüm, bulamadım çaresini. Ya seni terk etmeliydim, ya vurmalıydım kendimi. Körmüşüm, cahilmişim. Sen kimmişsin, seni sevmişim ben. Zor bela unutabildim her şeyi. Zor bela avutabildim kendimi. Zor bela çıkarabildim kalbimden. Kurtuldum senden. Zor bela unutabildim her şeyi. Zor bela avutabildim kendimi. Zor bela çıkarabildim kalbimden. Kurtuldum senden.
Alparslan, müziği kapat. Lamba yandı, reis gelecek.
Ya bir durun, müzik bitsin daha iki dakika.
Amca bari camı kapat.
Zor bela avutabildim kendimi.
Abi. Tut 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 tut.
Ya Rabbi şükür. Sizde hiç mi utanma yok lan? Ha? Kapımın önünde serseriler gibi gürültü yapıyorsunuz. Ha?
Abi biziz biz, yabancı değil.
Keşke yabancı olaydınız lan. Biriniz kardeşim, biriniz oğlum, biriniz yeğenim. Bir de bunlara sahip çıkamayan Fahri Baba.
Reis, sevkiyat tamam. Biz onu bildirmeye geldik. Kusura bakma, rahatsız ettik. İlyas, gir eve. Biz de gidelim de.
Nereye gideceksiniz lan bu saatte? Girin içeri, zıbarında yatın.
Amca biz eve gidelim.
Girin dedim lan.